Evet, duraklamalı çalışma, pulse diye İngilizce yazıyor. Pulse working ne demek? Bir müşteri var, seyyar satıyorsun veya canlı bir yerde iki tane çocuk geldi, vereceksin. Sonra 10 dakika bekleyeceksin. Müşteri yok. Isıyı 100'e veriyorsun, 100'e. Dur bir saniye. Normalde kaç lira kullanın dedik? 145 ve üzeri dedik değil mi? 100'e al. 100'e. Tamamen 100'e. Tamamen 100'e. Çevir çevir 100. Hayır, sağ.
Sağ tarafı.
Ha?
Evet.
En güçlüsünü aldık mı şu anda? Full çalışıyor değil mi? Ha, acil pamuk şeker yapsın bize. Bekle, öğreteceğim inşallah. Hemen ısınsın ki hem bizi bekletmesin. Bir saniye öğretiyorum. Duraklamalı çalışma. Evet. Şu anda buz gibi ya anca. Motor aç bir hazır mı? Değildir ama aç mesela. Kapat. İki tane çocuğa pamuk şeker verdik, sattık vesaire. 10 dakika iş yok. O zaman ne yapacağız? Gösteriyorum. Isıtıcıyı aç kapat yapacağız, o kadar. Motor çalışsın mesela. Aç abi. Heh. Kapat. Birazdan ha. Aç. Şekeri bir topla. İki tane Ahmet'le Mehmet çocuğa pamuk şeker ver bana. Gir. Çevir çevir çevir. Yat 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 yat. Ya, salla. Ha. Ölmez. Karşıdan zıplayacaktır. Olmaz. Sen hiç yapamadın.
Çubuğa dolanmadı.
Olmaz. Çevirmek yok. Asılacaksın, gelecek o. Hemen ısıtıcıyı kapat, ısıtıcıyı kapat, ısıtıcıyı kapat. Niye? Ahmet'e pamuk şeker verdik, Mehmet'e. Şu bu da Mehmet'e pamuk şekeri. Gir kazana, gir kazana, gir kazana. Yat olmaz. Sen öyle yapmayacaksın. Yatmalı çalışacaksın. Heh. Karşıya zıplama, zıpla. Heh. Bu da Mehmet'e verdik mi? Diyelim ki 10 dakika iş yok. Müşteri yok veya verecek insan yok. Hemen ısıtıcıyı aç. Müşteri geldi. Fatma ile Ayşe geldi. Müşteri geldi. Bak, hızlı üretsin istiyoruz hemen yani.
Şeker mi yok abi?
Şeker yok abi.
Yok, şeker olmadığından dolayı değil. Anca zaten tam ısınmadan kapattık ya. Bak. Hemen Fatma'ya pamuk şeker ver. Karşıya zıpla. Gir kazana. Gir gir, öyle de olur. Ha, çevir. Küçük mü oldu? Bir daha gir. Üstüne aynı şekilde. Aynı şekilde karşıya git. Heh, mesela. Fatma'ya pamuk şeker verdik. Ayşe'nin pamuk şekeri hazır olmadan kapatacağız. Kapat ısıtıcıyı. Heh. Kaldır kaldır kaldır, öyle de olur. Sonunu almak için kazana en son bir daha gir. Kazana bir daha gir en son. En son olmaz, yatay sen hep dik. Dikey unut sen. Dikey en son. Küçük kaldıysa ancak o zaman. Hep yatay. Tamam. Mesela 2-3 dakika bekleyelim. Mesela 1-2 dakika bekleyelim. Bu niye yüze veriyoruz? Hemen ısıtsın. Niye ısıtıcı kapatıyoruz? Pamuk şeker hazır.
Ha, dışarıda çalışırken.
Heh, mesela. Mesela aç, yeni müşteri geldi. Halil İbrahim geldi. Benim ismim. Bir tane pamuk şeker yap bize. Bir pamuk şeker bitmeden ısıtıcı kapat. Dur. Bir saniye bekle.
Bekle. Biraz bekle sadece. Ha dur. Ha. Kapat. Dur bekle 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 bekle. Son pamuk şekeri güzel versin. Ha tamam. Kaldır kaldır. Bununla ilgili videolar bizim çokça var. Atacağım ben sana inşallah.
Bu da güzel oldu, iyi oldu ha.
Ha.
Tamam.